Günaydın. Bugün Phu Quoc merkezdeyiz. Şimdi sol tarafta böyle hem otellerin olduğu, kafelerin olduğu ve sahilin olduğu kısım. Bu tarafta da kafeler var. Aslında benim de hiç girmediğim böyle sokaklara girmek istiyorum. Siz de benimle birlikte buraları keşfedersiniz. Ben merak ediyorum yani her böyle dar sokaklarda bir sürü yer var. Mesela masaj. Burası masaj salonlarının olduğu sokakmış yani. Bugün böyle yirmi bin falan adım atmayı planlıyorum. Her sokağa gireceğiz birlikte. İnciğini cinciğine bakacağız yani birlikte. Taze meyvelerin standları. Good morning. O kadar tatlı ki sokaklar. Birlikte var ya bugün bütün sokaklara gireceğiz, ara sokaklara. Ben de sizinle birlikte keşfedeceğim. <laughs> Ne? Tırnak fiyatları. Yani adım başı masaj, tırnak. Çok popüler zaten burada. Her ikisi de. Bunlar da masaj fiyatları. Bu fiyatları bir nokta altı ile çarpabilirsiniz T L'ye çevirmek için. Böyle bir kafe dikkatimi çekti. Şimdi şöyle içeriye bakmak istiyorum bir. Ay çok tatlı. Çok otantik yapmışlar.
Herkese hitap edecek şekilde e, restoranlar var. O konuda <laughs> tereddüt etmeyin buraya yolunuz düşerse. Ya şöyle söyleyeyim, beni en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi. Mesela bir sokağa giriyorsunuz, sokak böyle hiç yani hani hiçbir şeye benzemiyor ama o kadar güzel dekorasyon edilmiş bir kafeyle karşılaşabiliyorsunuz ki çok şaşırdım yani. Hani bir kere e, kafeleri çok seviyorlar. Çok fazla kafe var. O yüzden e, dekorasyon konusunda da iyiler yani bu konuda. Zaten kahve cenneti. Hani kahveyi seviyorsanız adım başı kahve standları, dükkanları, yani bir sürü seçenek var. Ben şimdi kahvaltı yapmak istediğim için iki tane kafeye girdim ama orada sadece böyle işte kruvasan ve e, kek tarzı şeyler vardı. Ben böyle güzel bir yumurtalı ekmekli kahvaltı bulabilirsem onu tercih etmek istiyorum. Bakalım, daha caddenin, yani o popüler olan caddenin girişindeyiz. Yürüyeceğiz böyle biraz. Tüm şeffaflığıyla her şeyi gösteriyorum size. Hala plastik sandalye kullanılıyor çoğu lokallerin, e, lokal restoranların önünde. Yani salaş. Burası büyük bir alışveriş merkezi ama şöyle e, mesela Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar. Burada çok büyük alışveriş merkezleri yok. E, hatta adada yani çok kısıtlı bu durum. E, iki büyük market var ve alternatifleri var onların da. Hani o kadar yani, hani bizim büyük büyük alışveriş merkezlerimiz gibi e, yer düşünüyorsanız maalesef burada öyle şeyler yok. Sadece küçük dükkanlar, marketler, işte böyle büyük alışveriş merkezi var, var ama seçenek çok yok yani. Bir sokaklar var böyle. Hep otellere gidiyor ve sahil kısmına gidiyor bu şekilde. Outlet mağazaları da var. Yani şöyle söyleyeyim, Vietnam bu konuda gerçekten iyi. Gerçeğinden farkı bazen olmuyor. Tapınak Müzesi.
Phu Quoc merkezdeyseniz seçenek olarak Türk restorantı da var. Böyle size orayı da göstereyim. Deneyimledim. Güzel. Tavsiye edebilirim. Bu King Kong yazan yerde diğer e, her şeyi bulabileceğiniz market. Yani <laughs> en çok buradan memnun kalabilirsiniz burada. Market olarak. Her şey var. Yine çok güzel dekore edilmiş bir tane restoran. Şu an dediğim gibi neredeyse öğlen yemeği saati. <laughs> Ben hala kahvaltı yapmak için. Ha, şuraya bakalım. Belki burada kahvaltı vardır. Yaklaştığı için e, böyle Tet için süslemelerde görüyoruz. Kırmızı renk de e, bolluk bereket anlamına geliyor. Tet'te kullanılan figürlerden. Hi, thank you. Eczaneleri.
Istakozlar, yengeçler. Sokaktan girdim. Oteller var. Bahsedeceğim. Şimdi mesela e, dört aydır Phu Quoc'tayız. Belki bu sokak aralarına ilk kez giriyorum. Ama şey var mesela, yani e, tereddüt etmeden dolaşabiliyorum. Bilmediğim sokaklara girebiliyorum. Beni herhangi bir rahatsız eden ya da işte e, kötü, olumsuz bir şeyle karşılaşmadım çok şükür. İnşallah da karşılaşmam. Ya ondan bahsedeceğim. Güvenlik açısından evet, her yerde hırsızlık vesaire olabiliyor. Bütün ülkelerde aynı şekilde ama e, böyle iki senedir rahatsız edici bir durum olmadı çok şükür. Sokakları dar ama hani böyle çöptür vesairedir, kokudur, sizi rahatsız edecek bir şey yok Phu Quoc'ta. Hello, thank you. Yapılan yerler, Allah'ım ya Rabbim, nasıl rengarenk çiçekler vesaire. Burası barmış aynı zamanda. Akşam da çok canlı yani, gerçekten güzel bir müzik atmosferi var. Hem gündüzü canlı hem akşamı canlı. Thank you. Mesela masaj için sesleniyorlar ama böyle rahatsız edecek şekilde şey yok. Ee, ay çok güzel bir kafeymiş. Dediğim gibi rahatsız etmiyorlar yani, sizi böyle çekiştirmiyorlar. Sadece sesleniyorlar.
Hemen şurası sahil ve muhteşem bir gün batımı oluyor. Bu şekilde cadde üstünde de oteller var. Sahil kısmında da oteller mevcut. Ama iç kısımlarda da küçük, e, oteller var arkadaşlar. Bütçenize göre, e, konaklama seçeneklerine göre birçok alternatif bulunuyor. Çamaşırlarınızı verebiliyorsunuz. Kiloyla yıkıyorlar. Bol bol meyve çeşitleri. Yani meyve cenneti ya. Tropikal meyve cenneti yani. Size bir şey söyleyeceğim. Ben yıllar önce sanırım manifestledim bu durumu. Ee, demiştim ki kışı sevmiyorum Allah'ım. Hani hep böyle yaz olsa diye söylemiştim. Gerçekten ne söylediğiniz çok önemli. İki sene oldu Vietnam'da yaşıyorum. Kışı unutacağım neredeyse yani. Kış Türkiye'ye gittiğimde de orada da yaz oluyor. O yüzden o kadar sıcak ki. Yine çok merak ettiğim ama hiç içeriye girmedim. Buranın, bu kafenin de dekorasyonunu çok merak ediyorum. Beraber bir bakalım. Şöyle bahçe kısmı var. Çok keyifli görünüyor. Hmm, bayağı büyükmüş içerisi. Ve çok serin. Hi. One. Geçen bunu denemiştik. Kore tatlısı. Hmm, Kore yemekleri de var. Hmm, En popüler çorbası Pho Bo. Ben bir tek bunu seviyorum. Yiyebiliyorum.
Yani aslında yemek ağırlıklı bir kafeymiş. Evet, içecekler de var ama yani başka bir yerde içecek içebiliriz bence. Bu Tet için süslenmiş. Yine böyle bir sokağa girdik bakalım. Şöyle söyleyeyim. Mesela şu an baktınız hiç hiçbir şey yok. Bir bakıyorsunuz bir kafe, bir e, giyim mağazası, bir bir şey. Yani her şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Hem de giyim mağazası. Buralarda hep lokal restoranların olduğu. Akşamları full oluyor buralar. Ya lokallerde genellikle e, plastik sandalye, masa, işte hemen masanın yanında bir çöp kovası. Yediklerini falan yere atıyorlar. Çok e, bizim eskiden süpürgelerimiz vardı ya böyle. Çalı süpürgesi değil mi? Çalı süpürgesi mi acaba ya? Evet. O süpürgelerden te- topluyorlar, temizliyorlar o şekilde. Izgara yapıyor. <laughs> Burası motor tamircisi. Yani bir de lokal yemekler gerçekten çok uygun. otuz otuz beş, otuz bin dong, yirmi bin dong. Sokak lezzetleri.
Is it okay?
Oh, it's okay.